Arka Sıradakiler, Huzur Sokağı, Kiralık Aşk gibi projelerde canlandırdığı karakterlerle şöhreti yakalayan Sinem Uslu, 2016 yılında yapımcı Mustafa Uslu ile dünyaevine girmişti. 2019 yılında ikiz çocukları Mustafa ve Kemal'i kucağına alan oyuncu, ilk kez anne olmanın heyecanını yaşamıştı. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ve oğullarıyla ilgilenen 37 yaşındaki güzel oyuncu, geçtiğimiz hafta annesiyle ilgili üzücü gelişmeyi takipçileriyle paylaşmıştı. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ve oğullarıyla ilgilenen Uslu, annesi Ferhan Zuhal Öztürk'ün 8 aydır sağlık sorunlarıyla savaştığını ve kemoterapi gördüğünü açıklamıştı. KEMOTERAPİYE başladık. Ferhan Zuhal Öztürk ile birbirlerine sarıldıkları bir fotoğraf karesini paylaşan ünlü oyuncu, annesinin sağlık durumuyla ilgili, "Annem Ferhan Zuhal Öztürk, 8 aydır KMML kemik iliğinin kan üretmemesi tedavisi görüyordu. Ayda bir iğneyle yapılan tedavi olumlu sonuç veriyor derken, bir anda akut lösemi denilen AML hastalığına evrildi. 3 gün süren bir yoğun bakım sürecinden sonra kemoterapiye başladık. İzmir 9 Eylül Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde zorlu bir sürece girdik." İfadelerini kullanmıştı. Sinem Uslu zorlu süreci ağlayarak anlattı, kan bağışı çağrısında bulundu. Annesi için kan ihtiyacı olduğunu da belirten Öztürk, kan bağışının önemine dikkat çekerek takipçilerine kan vermeleri konusunda çağrıda bulunmuştu. Uslu, bu süreçte düşen kan değerleri ve trombositleri yüzünden kan ve aferez trombosit bağışına ihtiyaç duyuyoruz. Tek seferlik değil, kan bağışlarının sürekliliği önemli. Kanın kendini yenilemesi için. Annemin kan grubu 0+. Diğer kan grubuna ait bağışçıların bağışları da bizim için çok önemli çünkü değişimle daha çabuk kendi grubumuzdaki kana ulaşabiliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese sonsuz teşekkürler. Dualarınızı eksik etmeyin. Kimler kan verebilir? Son bir yıl içerisinde dövme yaptırmamış, ameliyat olmamış ve 65 yaş altı bağışçılar. Bağışları sadece 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi Kan Merkezi'ne yapabiliyoruz, demişti. Acı haberi sosyal medyadan duyurdu. Ancak Uslu'nun bu paylaşımlarından günler sonra annesi Ferhan Zuhal Öztürk'ten acı haber geldi.
37 yaşındaki oyuncu, kötü haberi Instagram hesabından, "Annemizi kaybettik. Cenazemiz yarın ikindi namazından sonra Mudurnu'da, Bolu, defnedilecektir," sözleriyle duyurdu. Takipçileri, annesinin vefatıyla yıkılan Sinem Uslu'ya başsağlığı mesajları ile destek oldu. Bir gün yetmez minnetimizi anlatmaya. Öte yandan Uslu, geçtiğimiz Anneler Günü'nde de annesiyle pozlarını paylaşmış ve, "Allah seni başımızdan eksik etmesin anacığım. Bir gün yetmez ki minnetimizi sevgimizi anlatmaya, İyi ki varsın, seni çok seviyoruz. Tüm annelerin, anne olarak hisseden, sevgi ve emekleriyle cana can katan tüm kadınlarımızın gününü kutlarım," notunu düşmüştü. Bugün kuzularımız sünnet oldu.